Herkese merhabalar. Neredeyiz? Hatay, Antakya'da üniversite bölgesindeyiz. Mustafa Kemal Üniversitesi'nin oralarda öğrenci sabahtan akşama kadar neler yiyor, nereleri tercih ediyor onlara bakacağız. İlk mekandan Mis Döner'den, Yatık Döner'den başlıyoruz. Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olun abim.
Hayırlı işler. Şimdi ekmeği burada kızartarak, cozurdatarak başladık.
Teşekkür ederim. Evet abim.
Ekmeğimiz böyle hafif hafif kızardı. Dönerin başına geçelim istersen.
Evet abi. Abi.
Şu dönerin özelliği de efendim.
Tamam. Evet. Kömür.
Dönerin özelliği şimdi yatık olması. Böyle kömür, ha, köz ateşinde yapıyorsunuz.
Evet, kömür közü olması. Evet. Evet abim.
Nedir abi bu dönerin olayı? But mudur, göğüs müdür, karışık mıdır?
Tüm tavuk abi. Karışık yani. Tavuğun hepsi.
Karışık.
Evet.
Yani hepsini kullanıyorsun. Çok güzel.
Evet abi.
Böyle bunun da bu şekilde hafif hafif kızarmasını bekliyoruz.
Evet abi.
Şimdi içini döşemeye başlıyoruz.
Evet abi.
Patatesi geldi.
Patates geldi abim.
Bizim Antakya usulünde böyle patates, sos, böyle her zaman her yerde böyle soslar kaynar.
Evet abi.
Tavuğu geldi. Kaç gram tavuk girersin ortalama?
yüz gram abi.
yüz gram.
Evet abi.
Ketçap mı bu?
Evet. Normal yiyorsun değil mi abi?
Evet evet normal.
Bu da mayonez.
Mayonez. Acı bir sonraki abi, şu an acı <laughs> olmasın.
Bu da sosumuz abi.
Şöyle sosundan. Şimdi ustam her zaman şunu diyorlar.
Efendim abi.
Dönerde ketçap olur mu ya, mayonez olur mu diye yorumlar geliyor. Bu, bunların hepsi isteğe göre. Ketçapsız, mayonezli, işte sossuz, nasıl istiyorlarsa o şekilde yapıyorsunuzdur.
Evet abi. Abi o şekilde tabii ki de o şekilde, evet o şekilde yapıyoruz yani her.
Değil mi? Süper. Abi nerede burası? Biraz tarif edebilir misin bize?
Burası Mekke'yi Mustafa Kemal Üniversitesi kampüs abi.
Evet. Kampüs tarafında.
Evet.
Kampüs giriş kapısına da yakın.
Hatay Caddesi.
Kaçtan kaça buradayız?
Sabah sekizden gece on ikiye kadar.
Ama sekizde döner pişmiş olmuyordur. Hazırlıklar vardır. onda on birde mi hazır?
Yok o onda on buçukta hazır oluyor.
onda hazır.
Evet abi.
Tamamdır. Bu da böyle biraz daha kızardı mı?
Kızaracak abi bir saniye.
Heh, yağlıyorsun. Oy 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 oy. En sevdiğim sesler ve çıtır çıtır görüntü. Kızarsın, geliyoruz.
Evet abi biraz şuradan.
Evet, istediğim gibi bol kızarmış yaptı ustamız. Bunu böyle alalım abi.
Evet.
Senden ricam böyle ikiye bölüp içini gösterelim.
Tabii.
Oy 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 oy.
Şu şekilde.
Olay budur. Biz tadım kısmından devam ediyoruz. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
İlk ısırıkla başlayalım. Aa, kokular çok fena. Ekmeği çıtır çıtır. Tam istediğim usulde bir döner. Şimdi bizim burada Antakya'da çok alışık olmadığımız bir durum var. Dönerin yanına, dürümün yanına meze ikramına kadar ikramlar var burada. Salatası, turşu çeşitleri, üç çeşit turşusu var ve mezesi var. Bu şekilde fiyatı otuz beş liraymış. Çok iyiymiş. Biz bunun keyfini çıkarmaya devam ediyoruz. Bir sonraki mekanda görüşürüz.
Sıradaki mekan Kartal Vadisi ev yemekleri. Burada fırın da var, ev yemekleri de var, bir de ciğer var. Başlıyoruz. Sulu yemek için geldik.
Evet.
Nelerimiz var?
Hoş geldiniz.
Böyle pilav, kuru fasulye,
İzmir köfte, tavuk kırıntı,
tavuk kırıntı.
patlıcan güveç, tavuk haşlama.
Vallahi cam gibi ya, hakikaten lezzetli görünüyor. Bir de açtığın an kokular vurmaya başladı. Fiyatlar nasıl abi ortalama?
Fiyatlarımız e, sebzeli yemekler otuz lira, etli yemekler otuz beş lira, çorba, mercimek çorbası yirmi lira, pilav on beş lira, kuru fasulye yirmi beş lira, ekmek arası ciğer yirmi lira.
Mercimek çorbası da var, süper. Çok güzel. He, bak şimdi o ekmek arası ciğer olayına girelim.
Evet.
Bir ekmek arası ciğer yapalım çünkü öğrenci bölgesindeyiz.
Evet. Yapalım.
Böyle al götür atıştırmalık yemek gibi bir olay herhalde.
Evet.
Bir ciğer yiyelim abi.
Tamam.
Bunların da tadına ben başka zaman bir dahaki gelişimde bakacağım. Çok güzel görünüyorlar gerçekten ama bir ciğer hazırlayalım beraber senden ricam.
Hazırlayalım.
Yağ dökerek başladık.
Evet.
Şimdi abi ne ciğeri kullanırsın?
Tavuk ciğeri.
Tavuk ciğeri.
Evet.
Şöyle sebzeler gireceksin herhalde.
Ekmek arası. Evet.
Başlayalım abi. Kırmızı soğanla yeşil biber girdi.
Evet.
Tavuk ciğeri de bu şekilde girdi. Bunlar hafif hafif böyle rengi değişecek, kızarmasını bekliyoruz.
Evet.
Son aşama domates.
Sonra domates.
Şimdi domatesin suyunda kaynamasın diye domates biraz bekliyor galiba.
Evet.
En son atılıyor. Abi kaçtan kaça açıksın?
Sabah sekiz, akşam yirmi iki.
Sabah sekiz, akşam yedi.
Yok yirmi iki, saat on.
Lezzetlerin akşam yirmi. Ha tamam. Saat onda en geç. Bu lezzetlerin tadına bakabiliyorsunuz. Şey, kimyon geldi galiba.
Karışık baharat.
Karışık baharat.
Kendine özel.
Evet. Tuz ve baharatı geldi. Şimdi bunu ateşte tekrar buluşturuyorsun. Yine üniversite bölgesindeyiz. Üniversiteden çok uzaklaşmadık.
Evet.
İlk mekana yakı, yakınız.
Şöyle son aşamamız.
Oy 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 oy. Bütün yağını, ciğerin bütün yağını böyle çekmiş olduk. Suyunu saca heba etmedik. İşte bütün lezzeti üzerinde kaldı. Vay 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 vay. Bu şekilde hazır. Başka bir şey girmiyorsun herhalde abi içine.
Evet. Yok hayır. Sadece yirmi T L.
Nedir bunun bu şekilde fiyatı? yirmi lira. Ellerine sağlık. Biz tadım kısmından devam ediyoruz.
Tamam. Tamam.
İlk lokmayla şöyle başlıyoruz. Ustamız ciğeri kurutmamış. Ciğer lokum gibi yumuşacık.
Dolu dolu yani. Böyle ağzınızda ağzınız ciğer doluyor. Böyle yarım ekmek arası çok da doyurucu olmuş. yirmi lira fiyatı. Gerçekten çok iyi. Yanında şöyle bir ikramları var. Ve eğer ayran içmek isterseniz yanında benim gibi yedi lirada ayranı ödüyorsunuz, açık ayrana bu şekilde. Bir bardaktan daha fazla ayran, yani ayran da doyurucuymuş. Yarım ekmek dolusu ciğer, yanına ayranla yirmi yedi lira doyarsınız ve ders çalışmaya <laughs> yoğunlaşabilirsiniz. Burada ayrıca lahmacun ve katıklı ekmek çeşitleri de varmış. üç, üç adet katıklı ne kadar dostum? Onun da fiyatı çok iyiydi.
üç adet katıklı yirmi beş lira.
üç adet katıklı yirmi beş lira.
üç adet lahmacun otuz beş lira.
Ben üç lahmacun otuz beş.
Evet.
Ortalama tabak büyüklüğünde oluyor herhalde, değil mi?
Yok, daha küçük bundan ama yani evet.
Bir tık daha küçük ama fındıktan büyük.
Evet.
Evet. Son lokmayı alıyoruz ve bir sonraki mekana geçiyoruz. Sıradaki mekan Harbiye Dürüm için Kiremit Kebap. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş gördük, hayırlı işler. Bir tane dürüm istiyoruz sizden. Harbiye Dürüm için geldik buraya.
Evet, hoş gelmişsin.
Kebap. Hoş gördük. Bir tane atalım abi. Böyle et et görünüyor. Normalde biliyorsun ki Harbiye Dürüm'de biraz böyle maydanozu, kapyasıyla böyle rengarenk bir et çıkar karşımıza ama burası biraz daha et et. Daha sade galiba.
Aynen, bizdeki et oranı daha yüksek sebzeye göre.
Evet. Kaç gram giriyorsunuz et bir şişte?
Şişte doksan gram et var, on gram zerzevat.
Süper. Dana etidir muhtemelen.
Tabii ki dana eti.
Antakya'da tabii ki <laughs> başkası düşünülemez. Şöyle bunun pişmesini şimdi bekliyoruz. İşte ekmek sosluyoruz.
Evet.
Nedir abi bu sosun içeriği? Domates mi, biber mi, salça?
Biber salça el yapımı.
Evet. İşte bu ekmeği tabii ki kızartacağız. Antakya'da soslu kızarmış ekmek olmazsa olmaz diyoruz. Oh, dört bir yanını böyle her yerini sosluyorsun. Çok güzel. Tam istediğim gibi bir dürüm olacak yani.
Harbiye dediğim böyle olur.
Değil mi? Ekmeği atıyoruz, kızaracak.
Ekmeğimizi attık, etimiz kızaracak.
Burada tabii ki Harbiye dürümün olmazsa olmazlarından biri közlenmiş domates. İçine giriyorsun dürümün herhalde.
Evet, direkt içine doğranıyor. Zaten harbiye dürümü harbiye dürüm yapanlardan büyük etkenlerden biri de bu.
Ekmek kızaracak ve devam edeceğiz. Şu ekmeğin güzelliğine bakar mısınız ya? Ustam bir de benim isteğim için bol kızarttı böyle.
Ekmek böyle kızarmadıktan sonra dürümün tadı olur mu?
Tuzunu verdin domatesin. Şimdi de dediğim gibi biraz soğan zerzevatı ve olay bu mudur ustam?
Budur.
Abi neredeyiz ve kaçtan kaça açız onu da söyleyelim, tadıma geçelim.
Kiremit Kebap Antakya Serinyol. Gece sabah on gece bir arası açık.
Gece bire kadar açıksınız. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Dışı çıtır çıtır.
Çok güzel. Özellikle ekmeğinin sosu, etin içeriği ben çok beğendim. Eti o kadar güzel ki bir sonrakine ben duble yerim muhtemelen. Bu arada burada istediğiniz kebap, dürüm servislerinin yanına şöyle salatası ve turşusu ikram geliyor. Benim de çok sevdiğim bir turşudur bu arada. Harbiye dürüme çok yakışır. Acayip keyifli. Bu masanın bu arada bu şekilde fiyatı, yani dürümün yanında şu ikramlarla birlikte kırk sekiz liraymış. Biz bunun keyfini çıkarmaya devam edeceğiz. Bir sonraki mekanda görüşürüz. Evet, tatlı kapanış için Haydar Usta Künefe'ye geldik. Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler, hoş geldiniz.
Şimdi buranın güzelliği, özelliği şuymuş. Sipariş verildiğinde hazırlanıyor. Köşede beklemiş, şoklanmış yok. Yavaş yavaş döşemeye başlıyorsun.
Aynen.
İşte peyniri geldi. Abi bu peynirin özelliği nedir?
Hatay özel, özgü, künefe için üretilmiş çok güzel bir peynirdir.
Hı hı. Tuzsuz peynir bu.
Aynen.
Ortası dol, dolacak kadar, kenarlarına böyle her yerine gelecek kadar. Bunun bir gramajı yok.
Göz, gözün doy- doyması lazım.
yirmi yıllık bir künefe ustası, yirmi yıldan fazladır çalışıyor. Burayı böyle. Ustam niye bunları böyle yaptın? Üstünü kapatmadan.
Peynirin erimesini bekliyorum.
Peynir eridikten sonra üstünü örteceğiz.
Özel üretiyorum, evet.
Hı hı, bekliyoruz. Şimdi peynir istediğin kıvama geldi galiba.
Evet.
Örtmeye başlıyoruz.
Yapmaya başlıyorum.
Ustam kaçtan kaça burada servisimiz var onu da söyleyelim.
Gündüz birde başlıyoruz, gece ikiye kadar.
Gece ikiye kadar burada tadına bakabiliyorsunuz.
Aynen, servis devam ediyor.
Çok güzel kızarmış. Bunların şimdi altının pişmesini bekliyoruz. İşte bizim künefeler orada pişti. Şerbetini verdik. İşte fıstıkla süslüyor muyuz?
Tabii ki.
Fıstıklı künefenin farkı ne peki? İçine de mi fıstık giriyor?
İçi, içi fıstıklı.
Tamam.
İsteniyorsa kaşık da yapabiliyoruz. Peynir ve fıstık karıştırabiliyoruz.
Anladım. Bu herhalde bu şekilde hazır. Fiyatı nedir bunun?
Aynen. otuz beş lira.
otuz beş lira.
Aynen.
Elinize sağlık. Biz tadım kısmından devam ediyoruz.
Sağ olun, teşekkürler.
Dumanlara bak ya. <laughs> Tadına bakıyoruz.
İşte ben peynirin sünmesine çok takılmam. Lezzeti benim için çok daha önemlidir ama sünüyor da. Şerbetinde başka bir olay var mı? Limon falan.
Yok, katmıyorum.
Sade şerbet.
Sadece şeker ve su.
Şekeri de düşük, çok ciddi. Şekerli gelmedi bana. Ben zaten şekeri düşük tatlıları çok seviyorum. Niye daha çok seviyorum? Çünkü şekeri düşükse iki üç tane yiyebiliyorum, doyabiliyorum. <laughs> Şey, çok şekerli olduğu zaman tatlı tıkıyor. Hmm. Çok güzel bir kapanış oldu. Ben bunun keyfini çıkarmaya devam ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.